Babanın öz kızı olduğuna emin misin sen? Bütün bu saçmalıklar sadece seni buluyor. Sürekli baskı altındasın. Yemen içmen ayrı bir dert. Babaannen seni gelini yapıyor, yengen boğazını sıkıyor, babam bir geliyor bir gelmiyor. Delilik bu. Bana yalan mı söylüyorsun?
Yalan söylemiyorum Kurab. Ne olduysa onu söylüyorum.
Evet, ben de o kadar aptalım ki senin her sözüne kanıyorum. Dün anneme gideceğimi söyledim ben. Londra'ya gidiyorum dedim. Ama sen bugün...
Ona benden bahsettiğini mi söylüyorsun?
Bunu mu dedim ben? O kadar beynim var benim. Anneme ne cevap vereceğim? Londra'ya ne zaman gideriz?
Sen benim sorunlarımı düşünmek yerine annene cevap vermekle meşgulsün. Demek ki benimle sadece babamın yanına gittiğimde konuşacaksın.
Saçma sapan konuşmayı bırak. Yarın Londra'ya gidecektin sen. Şimdi burada ağlıyorsun. Ben anlamıştım aslında.
Tamam, kabul ediyorum. Ama sorunumuzun bir çözümü var Kuram. Babam amcama Hena'yı sen evlendir dedi. Annene söyle lütfen gelip beni istesin.
Sen beni nasıl böyle bir şeye zorlarsın? Bak, bunun zamanı değil. Anlıyor musun beni?
Ben başım dertte diyorum. Sen çıkar peşindesin Kuram. Bu tek bir anlama gelir. Sen sadece benimle eğleniyorsun.
Yeter. Tek kelime daha etme.
Hayır. Bana bunu ispatlamak zorundasın. Samimi olduğunu göster.
Bir kursa daha gitmek istemiyorum. Hele o Samin'le asla.
Nasıl gitmezsin? bin sekiz yüz elli yılında değiliz. Öyle bütün gün evde oturup koca beklerken dikişle nakışla gergef işlemekle vakit geçiremezsin.
Gitmiyorum diyorsam gitmiyorumdur. Sen de beni buna zorlayamazsın. Neden Hena'yı göndermiyorsun? O uzun zamandır gitmek istiyordu. Değil mi Hena?
Hayır, ben kursa gitmek istemiyorum.
Hena için kurs değil. Buradan gitme vakti. Gel buraya. Meşrubat içtiğin için eve kadar yürüdün mü yine?
Hayır, içmedim.
Neden bu kadar geç kaldın? Ayrıca bugün cuma. Erken çıkmış olmalısın.
Yoksa cuma namazını eda ettiğin için mi geç kaldın?
Ne?
Bana bak, mutfakta her yer birbirine girmiş. Şina bugün izinli ve birazdan herkes yemek diye tutturacak. Neden bana cevap vermiyorsun? Kulaklarına pamuk mu tıktın? Söyle çabuk.
Cevap versene. Sen de tuhafsın anne. Sana cevap vermediğinde bunu yapıyorsun. Verdiği zaman da karşılık veriyor diyorsun.
Rumi!
Hena ile devam et. Öfkeni benden çıkarmakla uğraşma. Tekrar söylüyorum, Samin'le bir yere gitmiyorum. O kadar.
Ah, yenge, canım acıyor. E, elim...
Acıdı mı? Henüz bir şey yapmadım ki. Şimdi nasıl? Geçti mi?
Hayır.
Böyle iyi mi?
Hayır.
Acın dindi mi? Acıyormuş.
Ey Allah'ım. Ah, Hena canım, en azından ağlamayı bırak ve ne olduğunu söyle bana, hadi. Elini nasıl incittin söyle. Çocukluğundan beri hep böyle sakarsın. Aklın nerede? Dikkat et biraz.
Anne, al şunu.
Ha.
Babası telefonda. Yine sana yağ çekip gözünü boyamaya çalışacak. Ama bu defa buna izin verme. Ona her şeyi açık açık anlat. Ya gelsin kızını alsın ya da evlendirmek istiyorsa masrafları karşılasın.
Nafiz değil mi?
Evet, o konuşmanız bitince telefonu getirirsin.
Hatırlıyor musun merak ediyorum. Annenle en son ne zaman konuştuğunun farkında mısın? Bu uzun zaman önceydi. Bak kardeşinle ne istiyorsan onu yapabilirsin. Ama aynı şeyleri annene yapamazsın.
Lütfen anne, sana harçlık gönderiyorum değil mi?
Orası öyle ama beni konuşturma Nafiz.
Babam mı?
Biraz bekle canım, önce benim konuşmam gerek. Evet, bu defa reisi tatlı dilinle kandıramazsın, bilmiş ol. Adam burnundan soluyor.
Ama ben ona para gönderiyorum anne.
Evet, evet gönderiyorsun ama benim hakkım nerede? Bana da para yollamanı istiyorum.
Babaanne. Babaanne lütfen ben de...
Aa canım lütfen az bekle.
Anne, orada kim gürültü yapıyor, kim o?
Tabii ki senin kızın, başka kim olabilir? Seninle konuşmak için sabırsızlanıyor. Bunda da haklı. Onunla en son ne zaman konuştuğunu hatırlıyor musun Nafise?
Babaanne lütfen telefonu bana ver. Onunla konuşmam lazım.
Aa tamam dur, tamam.
Lütfen babaanne.
Ha.
A -a Alo?
Aa merhaba. Ben de senden bahsediyordum. Anlat bakalım, ne söylemek istiyorsun?
Be benim Hena.
Lütfen beni oraya aldır. Lütfen.
Ne? Neden çocukça şeyler söylüyorsun? Burada benim kendi düzenim var ve sana yer yok. Karın bir tarafa, çocukların bile seni kabul etmezler.
O zaman bana başka bir yer tutabilirsin. Sadece sana yakın olayım yeter.
Başka bir yer mi? Sen nasıl yalnız yaşayabilirsin ki? Amcanın evlilik kararı senin için en doğrusu. Hem sen buraya uyum sağlayamazsın.
Ama baba, ben okumak istiyorum.
Lütfen zamanımı boşa harcama. Tamam, e, telefonu anneme ver.
Ama önce beni dinle baba.
Hayır, sen beni dinle. Sen çalışkan bir kız değilsin. Her şeyden haberin var. Gece geç vakitlere kadar film seyrediyorsun. Notların kötü.
Konuşman bitti mi?
Her şeyden haberim var. Gece geç vakitlere kadar film seyrediyorsun. Notların kötü. Okulda başarısızsın, aptalsın, işe yaramazsın. Sen işi sıkı tutsaydın o zaman kimsenin ağız kokusunu çekmek zorunda kalmazdım. Kuzenlerini görüyorsun. Ne kadar akıllılar.
Sana ıspanakları pişir demiştim.
Ama benim sınava çalışmam lazım.
Amcan geldiğinde ıspanağı hazır bulmazsa benim sınavım ne olacak? Hadi kalk. Çalışkan çocuk yüzünden belli olur, bırak defter kitabı. Hepsini düzgünce doğra ve suyun altında yıka, sabaha hazır olsun. Ufak ufak doğra, tamam mı?
Hamza'yı bu kadar sevdiğini hiç bilmiyordum.
Hayır Samin, kesinlikle öyle bir şey yok.
Kör değilim ben. Boşuna ağlama, her şeyin farkındayım.
Hayır, hayır Samin, bu gözyaşları babam yüzünden. Sana yeminle söylüyorum, ben Hamza'yı rüyamda bile göremem. Böyle bir şey aklımdan bile geçmez.
Senin geçirmene ne gerek var ki? Babaannem ve amcam var. Onlar zaten ne istediklerine karar vermiş. Bunu senden hiç beklemezdim Hena.
Hayır Samin, senin nasıl inandırabilirim bilmiyorum ama ama benim Hamza ile hiçbir ilgim yok, yemin ederim. Ben ben aslında
Ne? Sen ne? Söyle.
ben ben başka birinden hoşlanıyorum.
Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.